Merhaba değerli izleyicilerim. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Bugün sizlere Hercai dizisinin uyumlu ve yakışıklı çiftleri Ebru Şahin ve Akın Akınöz'den aşk dolu paylaşımlarımız geliyor. Filmde olduğu gibi gerçek hayatta da birbirine arkadaş olan Ebru Şahin ve Akın Akınöz'den muhteşem görüntülerini kanalımda sizler için paylaşıyorum. Buyurup paylaşımlarımı seyredebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.